Hadi gelin Zafer Hoca'yı izleyelim. Ondan sonra da Tuğkan Bey'i izleriz. Oradan da oyunumuza geçeriz artık. Türkiye'nin kripto para borsası iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar. Selam ben Zafer Akçay. Başlayalım mı? Selam Nur Hocam başlayalım. başlayalım. Sıcak bir başlangıç olacak çünkü motor tutuştu. Nasıl ha? Ne diyorsun lan? Bu ne oğlum? Yap yani. Yangın tüpü yok mu diyor. Canhıraş şekilde bağırıyor. Tabii ki çünkü Malcan'ın yongası. Kendine bir şey olmadı ama bakın tutuşma. Böyle bir durumda hemen şeyi kapamak lazım değil mi kontağı? Burada başlıyor. Benzin hortumundan kaynaklanan bir şey. Burada başlıyor. Hemen ayaklarını çekiyor Allah'tan ve motoru atıyor. Çok akıllıca bir hareket. Hemen uzaklaşmak lazım. Şimdi yangın tüpü yok mu diye kaç kere bağıracak kim bilir. Orada bakın bir sürü dükkan var. Bir sürü araba var. Bunların hepsinde... Yangın tüpü Oooo. olmak zorunda. Ama bakın ne kadar süre geçiyor. Oooo, ne diyor lan? No. Baba buna yaklaşmak bu arada riskli. Uzak patlar matlar Allah patlayacak lan. Bazen de alevleniyor. Ee, o da tabii dokunmak istiyor, motorunu kurtarmak istiyor falan ama e, böyle bir patlar şeyle yaklaşmayın bile. Patlar matlar ne olur ne olmaz uzak durun. Yangın tüpü geldi, son derece iyi niyetli girişimler ama hiç kimse o tüpü hiç çalıştıramıyor. Kimse çalıştıramıyor. Ya nasıl çalışacağını bilmiyoruz ya da tüplerin zamanı geçmiş çalışmıyor. Bu arada ben size şey kesinlikle zamanı geçmiş ya. Herkes bunu e, şeyi yapıyor üzerinden atlıyor ama yangın tüplerinin zamanını arkadaşlar yenilemek lazım yoksa ihtiyaç olduğu zaman aynen böyle kalınıyor işte. Zaman benim arabadaki de geçmiştir bu arada. Bunları iki yılda bir mi artık? Yılda bir mi ne? Yenilemek gerekiyor. Ya yani yangın tüpünün olması tek başına yeterli değil. Bunların nasıl çalışacağını da bilmemiz gerekiyor. Bakın hala yanıyor motosiklet. Ve orada su atanlar var iyi niyetle falan ama su onu söndürmez Abi ki. Abi baksana hala çalıştırmaya Bu, çalışıyor. Bu kırmızılı arkadaşımız sağ olsun arabadan büyük ihtimal çıkardı falan ama çalışmıyor. Nihayetinde işte Hah. bir iş yerinden gelen ha. gerçek yangın söndürme tüpü işi bitiriyor. Ne oldu acaba motora? Kullanmayı Yenilemek ücretsiz miydi? Götümden atıyor olabilir mi? Aa bilmiyorum öyle bilgim yok olabilir. Pert olmamıştır lan Koray. Pert değildir ya. Ya da açmayı öğrendiler. Az önce de gelmişti o arkadaşımız Olmuşumdur çünkü. Ya. Bu şekilde. Yani geçmiş olsun sana bir şey olmadı ona dua et. Çok geçmiş olsun. Burak'la Gökçeada da sürelim bakalım. Güzeldir Gökçeada'nın yolları genellikle. Ormanın içinde sürüyor Burak da. İleride bir şeyler var. Burak biraz dikkatsiz burada ve düşüyor. Aman aman abi. Hep Çok söylediğim bir ya. şey var. Yine bu videoda abi. altını kırmızı kalemlerle çizeceğim. Bakın yolda bir renk değişikliği varsa buna tepki gösterin. Yani bir Ek yapılmış onun değiştiğini yavaşlayın. Bir şey yapın. Hiçbir şey yokmuş gibi gidemezsiniz. Ayrıca ikinci şey söyleyeceğim ikinci şey. Bakmayın şuraya. Hedefe kitlenme yaşarsınız. Çevirin kafanızı verin kontrayı. Ha. Döner o motor o süratte bile. Ama oraya bakarsanız oraya gidecektir. Tehlike çünkü insanı çağırıyor. Gel gel gelmeyeceğim deyin çevirin kafayı ve başka yere gidin gerekirse sert bir kontra yapın ama hepsinden önemlisi çok daha önceden görünen bir değişikliği var orada. Asfaltı ve bak, gördüğün bak. an her hareket canına sonuçlanıyor. Koray ne diyor? Asfaltta sorun gördüğün an gaz kolunu salmak gerekiyor. Başına bırak tek başına sürmenin tehlikesi ya bir tarafı kırılsaydı telefon da çekmez orada. Ha? Allah korusun ya. Bakın bu zedeyi eğer pantolon giymeseydi direk dizlerine derisi alacak. evet böyle bir durumda ona yardım edecek kimse de yok. Tek başınıza ıssız yerlerde sakın ama sakın sürmeyin sevgili arkadaşlar. Tamam. Dizliği kurtarmış bu arada. İnsanla ya. gidelim. Feribotun binecek İstanbul Büyük ihtimal giriş yapıyor. Araba bir sağdan gelecek gibi ya. Buradan girişini yapıyor. Orada bir kavşak var. Gelenler çıkanlar falan. Bakalım soldan bir araba, sağdan bir araba, hangisine dikkat edeyim abi. derken soldaki geliyor, istila patlatıyor. Kavrayacak mıydı acaba? Girmeyin, yavaşlayın. Korna çalacağınıza Durur yavaşlayın. ya, elli ile gidiyor. Kaç ya. kere konuştuk bunu değil mi? Bakın şimdi burada gidiyor. gidiyor. Tehlikeler gelmeye başladı ve korna geldi. Şu işte. an bak, elli ile gidiyor. Durar mı? Durur, abi, durur, durur, durur bak, ya, direkt gidiyorsun durur. zaten. Yani durursun oraya kadar. Ne olur şu kornadan vazgeçin. Durmuyorlar, görmüyorlar. Direkt dururdu bu arada ya. Çok geçmiş olsun. Alper'le sürelim. Orada bir tümsek var. Bir de... Bir de ne var? Kör mü diyeyim artık yani? Ne diyeyim? Neden <laughs> görmemiş olabilir? Bakalım ona bak. şimdi. Bence sola odaklanmış. Bir sağa bak bile. Yavaşlaması gerekiyor Alper'in. Bak orada tam tabelanın arkasında adam. Bu anda baktığınızda sağa Alper küçük zaten. Motor kaybolur ki. Oradan göremezsiniz. Evet Doğru. adamın durması gerekiyor ama görürse durur. Bak size de göstereyim. Şöyle. Gördün mü? Adam çaprazdan göremiyor olabilir harbiden. Görmüyor ki Alper'i. 35 kilometreyle yapılır mı şu kaza? Bak. Bak. 30 bile bazen çok zordur yani hakikaten. Görmüyor, bakmıyor. Bir tabelanın arkasında ya da Eşşos. arabaya bir CD'nin ya da e, bebek ayakkabısının arkasında kaybolursunuz arkadaşlar. O yüzden görünmeyeceğinizi düşünerek sürün lütfen. Geçmiş. Abi her yere her yere dikkat etmek lazım Değil ya. Çok çok riskli harbiden motor ya. Bu araba görememiş bir orada. Enes abi. bayağı meşhur bir, Amo, bir Yollar ıslak baba. Diyor bu Instagram'da meşhur oldu. Enes böyle fren miren viraja girecek. Yerler ıslak kaygan. Oo, ne, diyorsun, ne diyorsun ne diyorsun ne diyorsun. Ne diyorsun sen ne? Bakalım mı Enes ne yapabilirdi, neler yapabilirdi ya da ne yapmamalıydı? Şimdi burada 125 Bu yolda 120 ile mi gidiyorsunuz baba? Dikkat edin la. Kilometre bu ıslak yolda. Yolda biraz böyle ekmeğini yemiş gibi değil mi? Kaygan duruyor. Ve tabelada 50 yazıyor. 50-125. Bunu bir kere düşünmeniz gerekiyor. 50 nerede, 125 nerede? Burada e, giderken bak şimdi şurada artık korku geliyor. Arka freni çok, çok bastığı korkunç, için çok kitliyor. Korkunç. Neden? Gazı kapattın. Önde ağırlık, arka kitler. Ben sana bir şey mi? Lastiği de mükemmel bir lastik olsa yol çok şey Koray. Yol bildiğin jilet gibi duruyor Johnny. Hem yağmur yağmış hem de asfalt da sanki böyle artık yıpranmış gibi. Hiç pürüz kalmamış gibi. Burada yaptığı en akıllıca şey debriyajı çekmek oluyor çünkü o stabiliteyi sağlıyor. Böyle fren için böyle zaten yapamazsın. yapmıyorsun da ön freni zaten. Arkadan medet umuyorsun. Ama arka frenin size yaptığı budur. Arkadaşlar ön fren yapılır. Ön freni nerede sıkıntı? Motor direkt kaymış ya. Lastikleri de eski mutlu. İyi yayınlar. Eyvallah hoş geldiniz. Bir yer. O da çıkış yapacak herhalde. Belki oturduğu yer. Belki iş yeri geliyor. Dönüyor ve düşüyor. Ha. Allah Allah. Olur bir olur daha, öyle daha, şeyler daha ya. seyrettik. Niye düşüyor? Yani düşmemesi lazım. Burak geçen hafta... Gaz veriyor diye mi düşüyor? <laughs> Şimdi bak buradan dönerken bir sessizlik var olayda. Gaz mı kapatıyor, debriyajı çekiyor bu dönüş sırasında bir şey yapıyor. Motorun e, merkez kaçtan yararlanmasını engellerseniz motor düşer. Lastikten de kaynaklı olabilir. Yerde bir şey gözükmüyor. Ama benim buradaki kanım e, çekilmiş olabileceği yönünde gazın tamamıyla kapatılmış değil mi? olabileceği yönünde Neyse, bunlar yüzünden düşmüş olabilir. Burak bir nazar boncuğu falan bir tarafına tak ya tak. Burcu ile Esat sürüyorlar. Burcu'nun motorundayız biz. Esat soldaki. Esat'ın o kıyafeti ne güzelmiş la. Burcu ile Esat sürüyorlar. Burcu'nun motoru. Üf, gördün mü? Ciyak ciyak. Çok iyi la. Çok canlı. Arbi cavcaklı bir de motorda da o renkler falan en sevdiğim renklerden. Esat soldaki bir yoktu onda neyse gidiyor şimdi. Burada Esat gazlıyor. Arkadaşlar bakın bunun adı filtreleme falan değil. Filtreleme başka bir şey bu makas. Makas ata ata gidiyorlar. Ve orada fren miren. Burcu geç davranıyor. Ve çarpıyor. Arkadaşına çarpıyor ve sağda duruyor korkuyor tabi haliyle. Çünkü daha büyük bir kaza da olabilir. Allah korusun. Arkadaşlar yine fren yine fren. Bak Burcu yine böyle. Aynı böyle. Yapmayın şunu ya. Yapmayın şunu. Bak Böyle asılacağım baba freni bunu böyle tutacaksın. Şimdi burada gazladı. Ela bak şimdi burada şöyle yapıyor. Ya şöyle gidiyor ben. el frene. Fark ettiniz mi? Böyle. Nasıl sıkacaksın? Bu işaret parmağın orada. Buradan devam ediyoruz. Bak orada fren geldi. Şimdi Esat orada fren yapıyor. Sen de yapsana burada fren. Gazı kapatsana sen. Hala gazlıyorsun oraya doğru. Bak Suretinde hiçbir düşme yok. Ha zaten parmağı arada bak şöyle yapıyor anladınız mı? Zaten parmağı sıkıştırıyor ki freni tam basamaz yani. Anladınız mı? Plaka da yok. Hakikaten plaka yokmuş. Gördük onu da. Bravo hesap tebrik ediyorum. <laughs> Ve çarpıyor. E normal. E fren yapmayı öğren. Gözlem yapmayı öğren. Daha ki araba niye sonra gidiyor la? Ömer'le sürelim. Aynalar kapalı. Eşek kulaklı motoruyla. O önündeki kamyondan döküleni gördün mü? Ne döküldü lan öyle? Ha, hop bir daha. Aa, bu bakayım. lan ben korktum. O önündeki kamyondan döküleni gördün mü? Hop bir de araya girerken küt çarpıyor arabaya. Şimşek McQueen motoru la bu? Şimdi izninizle kendim açıklamak istiyorum bu durumu. Burada göründüğünden fazla bir şeyler dökülüyor ve vizörüm açık olduğu için gözlerime giriyor. Ha, Haliyle açı. elimle azaltmaya çalışıyorum. Aynı sırada frene basmıyorum çünkü önemi göremiyorum. Bu yüzden kendimi geri ara şeride atıyorum. sonrasında gördüğünüz gibi sol şerit kilitlenmiş ve arabalar durmuş bile. Ama fren yapmıyorum çünkü fren mesafem yok. Yapsam bile direkt arkadan çarpacağım. Bundan dolayı aradan kaçmaya çalışıyorum ki en az hasarla kazayı atlatayım. Daha öncesinde de gördüğünüz gibi zaten herhangi bir yaralanma vesaire olmuyor. Sadece arabanın aynasına çarpıyorum ve aynasını kırıyorum. Orada sadece serçe parmağım sıkıntı çıkarıyor. Arabanın hiçbir suçu olmadığı için masrafı karşılamak istiyorum. Fakat sağ olsun yaşadığım durumu görmüş. O yüzden herhangi bir şey istemedi. Tabi kazada yüz yüz haklıyım diyemem. Benim de hatam. Bu arada adam harbi güzel değil mi? Koray da öyle diyor harbi. Harbi çok güzel hareket yapmış. Bu acemi birine olsa bu Allah korusun. Şimşek McQueen harbiden hakkını vermiş. Vardır. Fakat kendi fikrim kazanın büyük sebebisinin tır veriyor. Tabi buna önlem alınabilir miydi? Bunu tartışamam çünkü pek anlamıyorum. Sadece yorumlarınıza fikirlerinize ihtiyacım var. Yani... Küfür ediyor gibi o da. <laughs> zaten 35 derece havada full ekipman giyen birisiyim. Öyle aralardan kaçan giden tiplerden değilim. Bu yüzden yanlış anlaşılmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkürler Ömer. Şimdi benim gözümle izleyelim. Sürat çok bu yol için. <laughs> kask açık, aynalar kapalı, ayakkabı yok, pantolon yok. Tam kıyafet diyorsun ama pantolon. <laughs> o kadar açıklamadan sonra Zafer Hocam... Zafer <laughs> Hocam hemen tespitleri koydu. Bu <laughs> ayakkabı da lazım. Burada kask kapalı olsaydı sen hiçbir şey yaşamazdın. Kaskı açık gitmeyin. Ve duramayacağın süratlesin, böyle olmayın. Sol taraf daha açık. Zaten arkayı geliyordum, görüyordum. Bu süratte zaten kimse gelmez arkandan merak etme. Orada soldan gitmek lazım Maruf'la devam. Trafik durmuş. Maruf en sağdan ilerliyor. Oh. Deveden büyük film mi var derler. Ne var? Geçiyor gidiyor adam. Ne güzel. Bir fren. Çünkü dörtlülerini yapmış bir araba sağ emniyet şeridine giriyor. Belki ihtiyacı var. Acil durması ha. gerekiyor ya da. Gidip aynasını kırmaya ne hakkın var senin ya? Sen kimsin de gidip onun aynasını kırıyorsun? Ayrıca tehlike falan da yok orada. Sen zaten olmaman gereken bir yerdesin. Adam bak dörtlerini yakıyor. Ya kalp krizi geçiyor ya içeride bir şey oluyor. Olabilir yani arkadaşlar. Ne oluyor bilmiyorsun ki. Senin önüne geçti. Aman. O yol sana ait çünkü. Vallahi böyle yaparsanız bu emniyet şeritleri kapanır size. Emin ediyorum. Size derken bize yani. Harbiden bu mesela bildiğin magandalıktan bir farkı yok bunun ya. Melisa. Magandalıktan harbi hiçbir farkı yok. Darlık yolu. Sol viraj. Hem de neresi biliyor musunuz? Ablaktan bir sonraki sol. Ablaktan bir sonraki sol. Bak şimdi Melisa'ya benim önerim şu olacak. Melisa bakışım kaç diyor ama bunun bakışla alakası yok. Bu kontrayı etkin kullanamamakla alakalı. Kontra. Melisa öğren kontrayı. Git, i̇t şu sol gibi onu. İt döner. Gerginlik atmaya birebir. Ersin ve arkadaşları o foto yapıyorlar. Biraz kıyafetler falan yetersiz ama Motorları iyi yani. Bang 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 bang. <laughs> şimdi biri gel, bak, bak Ersin geliyor, gelin bak. bak gel, ben suyu çok seviyorum, <laughs> git <Hep> geliyorum. E <laughs> gelmişken bir yüzeyim diyor. Yani gülünme zaman kadar komik bir video olmuş ya. Onlar da eğleniyor zaten, baksana. Göktuğ'cum. Göktuğ e, arkasında da bir yolcusu var. E, çıkmıyor. Ne siyisiylek motoru o yokuşu çıkmıyor. Yaman ben sana ya. Ha, yani lazım karizmanın çizildi yani umuyorum kız arkadaşın değildir arkadaşı. <laughs> yani çünkü <laughs> Harbi çok üzücü ya. bütün karizmanın <laughs> inmen lazım. Çizildi yani umuyorum kız arkadaşın değildir arkadaki. <laughs> yani çünkü Harbi üzücü ya. O ne karizma ya. Bak kızcağız yürüyerek koşturarak geldi arkadan. Hay Allah 50 cc çıkmıyor işte. Tek kişilik o motorlar. Yani 50 olmaz ya motosiklette skuturda. Zafer <laughs> Aksa'ya o, bu Yağıkçay şey var diye böyle çift var demiş, çok tatlı. Ee? Onların YouTube kanalı var böyle olayları paylaşıyorlar. Aa. Komik diye bir kısım var. Oraya cuk oturdu kaldı. Evet oraya cuk oturdu gerçekten de teşekkürler. Motosiklet trafik polisi yolladı. Gel. Trafik <laughs> polisi. Gel, gel kucağa gel bak ne güzel. Kamyonundan göremedi tabii orada polisin olduğunu. O... Anten gibi kafada da GoPro var ya. E, gelir mi hiç oraya? Ama işte böyle oluyor. Yakalanıyorsunuz. Dikkat. Selçuk motorunun örtüsünün altında bir şey olduğunu fark ediyor. Saklan. Tek. Fıstık <laughs> yaşanıyor herhalde ki biliyor artık haklar. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> dikkat yapalım. ha Yokuş aşağı iniyor. Tırk sıkışır. Sağlı sollu arabalar park etmiş. Bak durdurdum. Şimdi arabaları... Direkt taklaya yatırır ha. Direkt taklaya yatırır. Dikkat ederken şu yerdeki mazgal açıklığını amana ihmal etmeyin çok kötü. Ön teker oraya girerse mahvolursunuz. Oh, teker kalır motor gider ha. Arkadaşımız girmiyor da çok dikkat. Ufuk. Ufuk sürüyor da bak ileride yol yapımı çalışması varmış. Sarı levhamız var değil mi Ufukcuğum? Ne yapmamız gerekiyor? Biraz yavaşlamamız gerekiyor. Biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor belki. Ha? Başka tabela var mı? Bakalım hemen. Var. Daralan yol tabelası var. Sen kaçta gidiyorsun? 82. Şimdi hemen 50'ye 40'a düşmen 40, lazım. 40, 45. Başka ne var? Yine bir sarı. yani Dur yol diyor yapımı yani dur var. dur. E, sen hala 84'te gidiyorsun. 85, 87, 89. En az olacak bu iş bu kadar uyarı varken. Yani onun önünde bir araba var. Sen konum itibariyle onu hiç görmüyorsun. Belki sola dönecek. Dolayısıyla önlem alamıyorsun. Sonra da diyorsun ki... Ya. Ne yapıyorsunuz diyoruz. Sen ne yapıyorsun Ufukcuğum? Aman dikkat. Bak ders çıkar bunlardan. Sonra yine tabelalar var. Sen bu kez de araba solluyorsun. Ufukcuğum dikkat ya. Oo Burhan videosu inanılmaz. Vallahi zaten kameranın çekiş açısı. Böyle bir netlik falan tam bir korku filmi gibi. İnşallah bir korku filmi yaşamayız burada. Bak bak. Ne diyorsun lan sen? Öldürür lan. Çarpıyor mu? Buluyorsun. dikkat ya. Oo, buran videosu inanılmaz. Bak, bak. Oğlum arabaymış lan. Motor sandım. Şimdi Burak arabayla değil motorla olsaydı ne olacaktı? Vallahi bir dakika ya. Bak. <laughs> Motor olsa öldü. Ne takla atarı öldü öldü. Şimdi i̇şte mesela bu adama karşı dava hakkı falan yok mu ya? iki tane masa. Motorlu olduğunu düşünsene bura. Allah'tan arabayla da bir şey olmuyor. Ya şimdi taşıyacağınıza da taşıttığınıza da değil. Ya bir tane ip ya kardeşim ya. Vereceğiniz fazladan bir kancalı ip alacaksınız böyle çelik ipler oluyor. Onunla bağlayacaksın arabana ya. Bu işi yapıyorsanız. Bunu da yapın abi. Bu nasıl yapmıyorsunuz böyle bir şeyi ya? Abi Antalya yapma. Bakarız abi ya. Bir bakalım şu Adana Mersin'e bir gidelim de önce. Gideceğim ama artık. Gerçekten. Hoş geldin abi. Ya. Can Tekin. Sözsün bakalım Can Tekin'cim. Gidiyoruz. Haydi. Aha gelene bak. Çocuklar. Şu bu alet güzel arasında. tamam genç falan ama yani ölürsünüz ya. Net söyleyeyim ya. Ölürsünüz. Oyuncak değil. Rahatlığa bak tam tokattık orada harbi ya vurduğun gibi yatıracak. Ben sorucam siz bileceksiniz böylelikle hepimiz mutlu Hadi olacağız. Kişilerden geçti Batuhan ne beklesin? Sağdan hızlı Böyle bir araba. Buraya doğru gidiyordur büyük ihtimal. Ne beklesin burada sen ne beklersin? Ya ya o aranın çalışan arabası bu bir de bak. Bak yazıyor üstünde döner döner mi? Döner. Burak çok güzel sağdaki yamalara girmiyor. Şimdi konum alıyor. Ben de durduruyorum. Burak ileride sol veren bir araba Şuradan araba, araba genişten Arka gelecek. Çok bir şey gözükmüyor. Şuradan ne genişten. Beklesin? Yere komple serilmiş kum beklesin mi? Şu hale bak ya. Şu hale bak. Ben olsam soldan giderdim. Şu hale bak. Cemal'le gidiyoruz. Çok geniş bir yol. Üç şerit, dördüncü şerit. Herhalde Şahinci yola çıkıp drift atmaya başlayacak. Burada bir şey yok ki ya. Ne bileyim bir S2000 falan çıkıp drifte mi başlayacak? Sağdaki değildir ya. Atılan ne beklesin? Önden arkadan, sağdan Sağdaki soldan, ya. yukarıdan aşağıdan. Ne beklesin? Gelir mi? O em nasıl gelir? Görünce korkar mı? Aynen öyle. Davut'la devam edelim. Geçen haftada da konuğumuz olmuştu Davut. Bakın arkadaşlar müthiş bir dönel kavşak. Döner kavşak. Önce yaya, yaya çizgileri, sonra yol yer işareti, dönüş adası işareti, yaya geçidi işaret. Müthiş. Hangi şehirdeyse vallahi tebrik ediyorum kim yaptıysa. Çok güzel. Şimdi Davut girdi. Hak Davut'ta. Burada ne bekleyecek? Siyah araba kavşağı girdiği için Davut'u bekleyecek. Davut geçecek. Bekler mi? Sonra Beklemez. Siyah araba geçecek. Değil mi? Medeni ülkelerde olan bu. Bizde olansa bu. Son model arabayı almayı bilmiş ama öğrenememiş. Bunun da beklemesi lazım. O da öğrenememiş. Allah Allah. Öğrenemiyoruz işte öyle bir sorun var. Lina'ya abone olmuş hoş geldin. Ders ne Temren'le sürelim bakalım ders bölümünde. Şimdi gidiyor sağa dönecek ama... 9'da dönüyor ne oldu lan? Yerde. Yerde iPhone mu vardı lan? Şimdi gidiyor sağa dönecek ama... Oğlum yerde iPhone var lan. <laughs> madene düştü lan madene düştü. Yerde. <laughs> Oğlum bildiğim madene düştü lan adam. <laughs> Geçmiş olsun. Motorda gıcır gıcır yeni vallahi yerde sevdiğim bir motor gire kullan. Neyse nazar boncuğu diyelim ama bir şeyler... O bence iPhone'u gördü o yüzden durdu. Öğrenelim tabii. Şimdi parmaklar frenin üstünde kaldığı sürece siz o freni yaparsınız. Eğer gidon kırıkken bu kadar yavaşken ön freni sıktığınızda oh, motor Allah. devrilme eğilimine girer. Gidon nereye dönükse ön freni sıkarsan oraya doğru devrilir. O yüzden biz yavaş evrede ön freni asla kullanmıyoruz. Arka fren yarım devriyer ve sabit bir gaz üstüne de bakış. Dağlara teşekkür ediyorum. Bu aa, uh, Utku da orada. TMF eğitmen eğitiminden bir bölüm. Ee, dağlar demo yapıyordu. Bakınız neredeyse duruyor. Arka fren sabit. Bu eğitim çok zor. Aşırı zor. Koray gidek mi bir günden? Motor ehliyeti olmadan be alabiliyorlar mı böyle eğitme? Deneyim mi? Ama 50 kere düşerim. Bir gaz. Çok az ama. Rolanti ya da üstü. Eğer hızlı... Bugün ne yapacağız? Bir iki video izleyip bir iki video daha izleyelim. İşte 9 buçuk gibi falan Days Gone yayını olacak. Oradan full Days Gone. Dönüş yapmak istiyorsan bir da kanka, bu. Ben Motoru aldım yatırarak bunu, ha, bakışı daha çok atarak. Ama yavaş süreceksen eğer arka fren yarım debriyaj ve sabit bir gaz. Çok az. Rolanti ya da bir üstü. Eller sabit. Hızımızı arka frenle ayarlıyoruz. Neden? Motoru gelmek istiyoruz çünkü. O Bunları zaman sizin için dünyanın, ha. Ben motorcu değilim. Siz ders alın öğrenin diye arkadaşlar. Motor ilgisi olan kardeşlerim, De, abiler, ablalar, kimse artık. Bu şekilde çok yavaş ve motorun dimdik olduğu pozisyonda sürebiliyorsunuz. Allah razı olsun abi. eğitiminde biz burada gidip... Bana ne teşekkür edin? Zafer Hoca'ya teşekkür edin. Mesela e, acil e, stoptan kapatıyoruz. Öğrenci direkt içeri ayağını basmadan tekrar çalıştırıyor. Ama yatıkken bu mümkün değil. Eğer yatırdıysanız... E, hızlı dönüş istiyorsanız o zaman tam arkaya bakmanız abi hiç düşmüyor ha. gerekiyor ama risk ne? Motor kayabilir, stop ederse tutamazsınız. Oysa ki burada tutabilirsiniz sorun yok. Aleykümselam Fulya yo, hoş geldin. Sistem bu ya bu çok basit. lütfen gaz çalışarak kontrolü bunu yani. öğrenin. Yani bunu... Koray artist artist konuşuyor sen yapabiliyorsun değil mi bunları? Yaparsın gerçekten oğlum kaç yıldır motor sürüyorsun ya yam, yam gibi. Sen yapabiliyor musun bunların hepsini? Hakikaten bir şey yok. Ee, çok rahat yapabilir. Herkes yapabilir. Önemli olan kolları serbest bırakabilmek. Omuzlar düşük olsun. Git onu lütfen. 17 yıldır motor üstündeyim. Bir zahmet kanka. Ben serbest tutup. Götüreceğim seni buraya. Ve dönüşünüze başlayın. <laughs> Gittiğimizde bir yere düş desen. <laughs> Unutmayın. Üç şey kullanıyoruz. Dilimden kurtulamazsın. <laughs> Hafif pikaz. gaz ya da rolanti. Yarım debriyaj ve arka fren. Bunların üstüne de bakışı ekliyoruz. Şöyle kıtlayıp bunları? dik dönüş için yeterlidir. Yatırarak dönmek istiyorsanız bir önceki gibi o zaman tam arkaya bakmanız gerekiyor. Bu da size küçük bir ipucu. Türkiye'nin kripto para borsası iCrypex yayınlarımızın sponsoru olarak güvenli sürüşe destek veriyor uzun bir süredir. Bunun için iCrypex'e ve çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Ve diyoruz ki... Hadi iyi sürüşler. Sağ olun hocam. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ne sandın Mert'i Abla Arbi yapabiliyor mu böyle şeyler?